Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle birlikteyim. Header yapımında kullandığımız eklentilerin serisine devam ediyoruz. Bu eklentilerin anlatımını yapıyorum. Header kısmını yaptığımızda beş altı tane eklenti kullanmıştık. Bunların üçünün tanıtımını yaptım. Eğer bu videoları seyretmediyseniz üstte karta koyacağım. Açıklamalara linklerini de koyacağım tabii ki. Oradan da ulaşabilirsiniz. Tavsiyem videoları seyretmeniz olacaktır. Bu videoda sıradaki olan eklentimizin tanıtımını yapacağım. Ajax tabanlı bir arama sistemi. WooCommerce'te ürün aramalarını nasıl yapacağız arkadaşlar? Kullandığımız eklenti güzel bir eklenti, kullanışlı bir eklenti ve ücretsiz tabii ki bildiğiniz gibi. Bu eklentiyi eğer e-ticaret sayfanız varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Biz header yapımında bu eklentiyi kullandık. İsterseniz eklentinin tanıtımına geçelim. Ondan sonra da size detaylı olarak anlatımını yapayım arkadaşlar. Eklentimiz arkadaşlar FiboSearch, yani FiboSearch Ajax Search for WooCommerce demiş. Yani Ajax tabanlı WooCommerce için bir arama eklentisi. Bayağı kullanışlı, güzel özellikleri var ve ücretsiz arkadaşlar. Güzel yanı da bu ücretsiz kısmıyla güzel bir arama yapıyoruz. Arama yapabilirsiniz. Ürün olarak kategori artı içerik olarak içerikteki kısa içerik ve normal ürün açıklamalarında arama yapabiliyor. Çok güzel bir eklenti aslında. Kullanmanızı tavsiye ederim ve artı ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz kısmıyla bayağı işler yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi dikkatimi çeken tabii ki özellikler var. Ne var? Geliştiricinin sayfasına girdiğinizde arkadaşlar en büyük özelliği tabii ki şu arkadaşlar, şöyle diyeyim, hızlı arama yapabilmesi. Şimdi başta tabii ki sayfanızda çok fazla ürün yoksa, özellikle burada kendi sayfasında da belirtiyor. Pro özelliğinde yüz binden fazla ürünlerde bile çok hızlı çalıştığını, ama bizim ücretsiz kısımda ürün sayısı bin falan olması lazımdı herhalde. bin ürüne kadar falan gayet hızlı çalışıyor. Bunun yanında şurada da hatta gösterelim. Bakın sayfamıza biz böyle bir kurduk zaten. Header yapımını eklentileri kurarken bunu kullandık zaten biliyorsunuz. Bu şekilde bunu özelleştirebilirsiniz tabii. Rengini, arka planını değiştirebilirsiniz. Renkli yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Şimdi güzel özelliklerinden biri, bakın arama geçmişi oluşturabiliyor. Arama geçmişi daha önce aradığınız ürünleri burada görebilirsiniz. Örnek olarak arama kısmına bastığınızda zaten şu arka tarafta bakın lightbox dediğimiz hani ekranın arka tarafını karartma özelliği var. Güzel bir şey bu da. Aramaya odaklanıyorsunuz. Arama kısmına odaklanıyorsunuz. Burada isterseniz kategori bazlı, isterseniz ürün bazlı ürün aratabilirsiniz. Şöyle bir aratalım. Kod dedik. İşte bizim sayfamızda olan ürünlerden. Bu şekilde bakın ürünleri çıkarıyor, fiyatlarını çıkarıyor. Buradan çok hızlı bir şekilde aradığınız ürünün resmini görebiliyorsunuz. Mesela artı fiyatını görebiliyorsunuz. Miktar ve sepete ekle kısmı var. Eklentinin arka planında, yani background'ında, kontrol panelinde ayarlarını göreceğiz zaten ama bunun haricinde sayfasına gene gelelim böyle. Ajax tabanlı, hızlı çalışıyor. Onun haricinde burada mesela bir e, şöyle güzel bir özelliği var. Menüde gösterebiliyorsunuz. Ayrıca bir menü kısmı oluşturabiliyorsunuz bu arama için. Böyle bir güzel özelliği var. Gutenberg'de, yani WordPress editöründe Blok oluşturabiliyorsunuz. Blok şeklinde gösterebiliyorsunuz. Artı Elementor'da işte zaten shortcode kullanabiliyorsunuz. Artı birleşenlerde mesela birleşenlerde bir sidebar kullanıyorsanız, yani sayfanızın sağında ya da solunda olabilir. Böyle bir kısım kullanıyorsanız, sidebar dediğimiz kısımlar tabii ki, bloklar kullanıyorsanız oralarda gösterebiliyorsunuz. Gayet güzel kullanışlı. Onun haricinde isterseniz ayarlarına bir bakalım. Orada da anlatmaya devam edelim. Ayarlar, yani kontrol paneline geçmeden önce ne yapıyoruz? Uyarılarımızı yapıp ondan sonra da kontrol paneline geçiyoruz arkadaşlar. Sayfamızın kontrol panelindeyiz arkadaşlar. WordPress kontrol panelindeyiz. Eklentiyi biz tabii ki daha önce kurduğumuz için şu an gene kurmayacağız ama kurmayanlar, yani sıfırdan kuracak olanlar için ne yapıyorlar? Gene bunu tekrarlıyoruz. Eklentiler kısmına giriyorlar. Yeni ekle diyorlar. Çıkan arama sütununa oraya eklentinin ismini yazıp aratıp buluyorlar. Kuruyorlar ve etkinleştiriyorlar. Kurulduktan sonra nereye geliyor? WooCommerce menüsünün altında FiboSearch diye böyle bakın Fibo araması şeklinde gelecek. Buradan eklentinin sayfasına, ana sayfasına giriyoruz. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor tabii ki. Gelişmiş ayarları gösterdim. Şunu mesela şöyle tıkladığımız zaman ne oluyor? Bir bakalım ilk önce. Herhangi bir şey oluyor mu? Olmuyor. Gelişmiş ayarlara gelelim. Bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Sayfamızda Astra temasını kullanmıştık arkadaşlar. Şimdi ilk sayfada Astra temasını kullanıyorsunuz. Fantastik demiş işte. Tüm varsayılan arama çubuklarını kolayca değiştirebilmeniz için bu temayı destekliyoruz demiş. Şimdi şöyle bir şey var. Normalde tema ile birlikte gelen bir arama kısmı var zaten. Arama kısmını eğer bunu seçerseniz bütün arama kısımlarını Fibo'yla, yani onunla çeviriyor. Onlara değiştiriyor yani. Öyle diyeyim. Yani sayfanızda bir blog tarzı kullanmıyorsanız, yazı tarzı falan kullanmıyorsanız bunu tavsiye ederim. Çünkü bu ürün arama eklentisi olduğu için diğer yazılarda kullanılabilir mi bilmiyorum. Zannetmiyorum da açıkçası. O yüzden de WooCommerce tabanlı, yani WooCommerce arama e, eklentisi olduğu için blog yazılarınızda arama yapabilir mi? Biraz enteresan. O yüzden ben değiştirmiyorum. Yani kalsın blog tarzım, gerçi sayfada blog tarzımız, yazılarımız yok. Yani herhangi bir yazımız oluşturmadık. O yüzden değiştirebilirim aslında, değiştirmeyebilirim de. Onun haricinde geçtik arama çubuğu yerleştirmenin alternatif yolları. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, Gutenberg kullanarak bir blok oluşturabilirsiniz ya da işte bir widget, bileşenler kısmında widget olarak gösterebilirsiniz. Shortcode dediğimiz işte shortcode yapabilirsiniz. Elementor'da bunu kullanacağız zaten. Onun haricinde yani kullandık zaten burada header'da yapımında burada shortcode kullanmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Ama onun haricinde burada da zaten diyor bakın menü menüde menü ekranında mesela menüde bir gösterebiliyorsunuz. Şöyle diyeyim, onu da hemen şöyle bakalım. Görünümlere gelelim. Görünüm menüler dediğiniz zaman burada Fibo'nun kısmı çıkıyor zaten. Bakın menü öğesi olarak ekleyebiliyorsunuz.
Böyle bir güzel özelliği var. Onun haricinde tekrar gelelim Fibo'ya. Blok, işte Gutenberg dediğim kısa kod kullanma, FiboSearch, işte bir widget olarak bileşenlerde bir de P H P kullanımı, yani hangi sayfalarda kullanılmasını istiyorsanız bu kodu alıp kopyalayabiliyorsunuz temanıza. Buraya geçtik. İşte yaptık, kaydettik, neyse arama çubuğuna geçelim. Şimdi güzel yanı bakın, burada yaptığınız özellikler arkadaşlar ön izleme olarak sağ tarafında görebiliyorsunuz. Güzel bir şey. En azından ne yaptığınızı görürsünüz. Görebilirsiniz. Yani burada zırt pırt buraya gitmenize gerek yok. Ne değişiyor ne değişmiyor diye. Burada görebilirsiniz. Temel olarak işte minimum karakterler. Zaten üç olarak geliyor. üç olarak kalsın bence de. iki ya da bir olmaz, yapmayın. üç yeterlidir ama sizin ürün şeyinize bağlı artık skalanızda ürünleri nasılsa ona göre de değiştirirsiniz. Maksimum form genişliği ben header'a göre ayarlamak istediğim için yüzde yüz göstermek için sıfır bırak, sıfır olarak yazdım. Bu boş bıraktım hatta. Yani boş bırakınca yüzde yüz olarak ayarlıyor. Ama bunu piksel olarak mesela şöyle ne yapabilirsiniz? üç yüz desek bakın bu şekilde küçültüyor. beş yüz desek altı yüz diyelim. Böyle büyütüyor. Bu şekilde değişiyor. Gönderi düğmesini göster demiş. Ne demiş? Görünüm stil P X seçeneğiniz bilmem ne demiş. Görünüm nerede? P X varsayılan, tamam bu zaten. Şimdi bunu Solaris yaparsak bu şekilde bir, yani böyle değişiyor çerçevesi, artı bu geliyor. Buradan gönder düğmesini değiştir dersek, düğmesini göster dersek bakın bu kalkıyor burada. Böyle bir şey var. İçeride içerindeki yazıyı mesela buradan değiştirebilirsiniz. Ürün ara diyor mesela, değil mi? Bu şekilde. Onu değiştirebilirsiniz. Gönder düğmesini göster dersek etiket, yani buraya işte ne gözükmesini istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Pardon, etiket demiş. Arama giriş yeri tutucusu ürün ara. Büyüteç simgesini görüntülemek için bu alanı boş bırakın demiş. Boş bırakalım. Tamam, bıraktık. Arka plan rengi, renk seç demiş. Metin rengi, renk seç. Buraya yazılacak renkleri değiştirebilirsiniz. Ben bunu kullanacağım. Bu şekli de güzel, stili güzel görünümü. Düzen arama çubuğu demiş. Bir bakalım. FiboSearch bir arama çubuğu simge veya bunların karışımı olarak görüntülenebilir demiş. Arama ikonu, yalnızca arama ikonu, yani şu şekilde gösterebilirsiniz. Mobil ve cihazlarda simge, masa üstünde arama çubuğu. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Mobil cihazlarda simge olarak, masa üstünde arama çubuğu olarak. Yani bu şekilde, ama telefonda bu şekilde bakın. Yalnızca gözüküyor. Masa üstünde simge, mobilde arama çubuğu ya da tam tersi yapabiliyorsunuz herhalde. Masa üstünde simge bu şekilde, telefonda bu şekilde gözüküyor. Onun harici mobil cihazlarda yer paylaşma, arama mobil cihazlarda bir yer paylaşımı olarak açılacak demiş. Ekranda görüntülenen her şeyi kapsar ve görünümü arama, arama çubuğu sonuçlar şeklinde basitleştirir demiş. Hatta şöyle bir deneyelim bakalım bir saniye.
Bu şekilde. Bu şekilde bakın. Güzel. Komple aramaya geçiyor yani bu şekilde yazdığınız zaman. Evet. Evet, uygun olabilir. Neden olmasın? Olabilir tabii ki. Düzen arama çubuğu mobil cihazlarda yelpaze kesme noktası dokuz yüz doksan iki piksel demişiz. Karartılmış arka plan. İşte videonun başında dediğim gibi yalnızca arama kısmına odaklanma. Diğer renkler. Buradan renk, işte giriş arka plan rengi mesela bunu şöyle yaparsak ne oluyor? Bakın mavi oluyor. Yani kırmızı, enteresan şeyler olabiliyor. Renkler seçebiliyorsunuz yani. Onun haricinde evet, şurada siyah kaldı ama kalsın. Ne yapalım? Şöyle aşağı doğru çeksek ne oluyor? Ha, böyle olsun. Tamam. Arama giriş metninin rengi, arama giriş sınırı demiş. Buradan sayfanıza göre, temanıza göre, rengine göre değiştirebilirsiniz. Bu da göster ProLoader, yani arama yaparken gösterilecek. Mesela şöyle bir yazalım mesela. Tabii çok hızlı aradığı için, bir de bizde fazla ürün olmadığı için bizde o ProLoader çıkmıyor şu an. Bir daha şöyle aksesuar diyelim. Ha, şu kısım bakın az önce burada mesela aksesuar yazdık. Kategorilerde bakın aksesuar var. Telefon aksesuarları var. Etiketlerde, ürünlerde görüyor musunuz? Yani bence güzel kullanışlı. Çok güzel. Ücretsiz yani böyle bir özellikleri olan arama eklentisi kullanılmaz mı? Kullanılır tabii ki. İsterseniz o arama kısmını da değiştirebilirsiniz. Yani şurada böyle yuvarlak bir arama şeyi çıkıyor ya. Otomatik tamamlama limit yedi maksimum öneri sayısı. Yani şunu mesela altı yaparsanız burada bakın azalıyor. iki, dört, altı oldu. beş yaparsak kategorilerden bir tane gitti. Aynen. Kategorilerden gitti. dört yaparsak etiketlerden gitti bu sefer. üç yaparsak hepsi birer tane oldu.
Evet, düz yedide bırakalım. Grup sonuçları derken böyle kategoriler, etiketler ve ürünler olarak grup grup şeklinde gösterir. Sonuç etiketi mesela e, ürün yok bulunmadıysa, yani böyle bir sonuç yoksa mesela, mesela aramayla ilgili sonuç yok yazısı çıkar. Ürün resmini burada sağ tarafta gösteriyor. Güzel fiyatı gösteriyor. İsterseniz fiyatını da, fiyatları da kaldırabilirsiniz. Ürün açıklaması isterseniz bu böyle biraz uzar ama bence gerek yok. S K U e, bu normalde Pro sürümünde vardı arkadaşlar ama burada gösteriyor ama bizim sayfamız, bir dakika bir daha bir aratalım şunu. Evet, S K U normalde Pro sürümünde çıkıyor biliyorum ben. Bakalım bir saniye. Varyasyon ürün S K U'suna göre ara demiş. Ücretsiz arama S K U'ya göre arama. Evet, ücretsiz kısmında da varmış bu arkadaşlar. Güzel. Yani ama S K U'yu zaten nereden bilecek müşteri, o da var yani. Gerek yok. Geçtik. Daha fazla sonuç etiketi. İşte tüm ürünleri gör demiş. Bakın burada yetmiş üç tane diyor mesela. Otomatik tamamlamada ürün olmayanlar kategorileri gösterir, etiketleri gösterir. Mesela şöyle açabilirsiniz. Etiketlerde de ulaşabilir arama sonuçlarına. Ayrıntıları göster, ekstra görünümler demiş. Mesela burada resim ve içeriği, kullanıcı arama geçmişi. Burada işte dediğim gibi şu kısım, bakın kapatalım. Şuraya bastığınız zaman mesela temizler. Bitti. Kullanıcı geçmişi. Bu da güzel bir şey aslında. Faydalı bence. Beta sürümü demişti gerçi. Burada da renk, işte bu arka tarafı değiştirebilirsiniz arkadaşlar renkleriyle. Onu da geçtik. Arama ayarlarına geçelim. Açıklama içinde ara. Bu ürün açıklamaların içinde bence bu seçili olması lazım bir yerde de. Belki müşteri aradığı ürünle ilgili tam ismini bilmeyebilir. O yüzden açıklamalarla eşleşen bir şey olabilir. O yüzden ürün açıklamalarında, kısa açıklamalarda e, araması güzel. S K U içinde ara, değişken ürün S K U'su arama yalnızca Pro sürümünde, işte burada Pro sürümünde yazıyor ama orada yani ha, değişken varyasyonlu ürünlerde, pardon, varyasyonlu S K U ürünlerin Pro sürümünde. Normal S K U ürünleri ücretsiz sürümünde varmış arkadaşlar. Yani bunu da işaretleyebilirsiniz. Onun haricinde bunlar hep şey Pro'da zaten. Stokta olmayan ürünler hariç tutun. Evet, onları yani göstermeyebilirsiniz. Onlar hepsi şeyde ücretli sürümler.
Kaydettik. İstatistiklere bakalım. Arama analizini etkili. Bunu mesela şey arkadaşlar, istatistikleri gösterge tablosunda kritik arama içeren widget'i göster demiş. Gösterge tablosunda. Tamam diyelim bari. Kaydedelim. Google'la sanırım bağlayabiliyorsunuz bunu. Google istatistiklerinde mesela bağlayabiliyorsunuz. Sonuç alınamayan kritik aramalar harika. Analizleri otuz gün çıkarıyor bilmem ne falan. Son otuz günü toplam aramalar, toplam aramalar, aramalar bilmem ne, en çok aranan otomatik. Buradan da mesela şöyle bir fikriniz olabilir. Sitenizde mesela en çok aranan ürünleri burada en çok arananlar otomatik tamamlamış, en çok aranan woocommerce arama sonuçları demiş. Yani burada mesela sayfanızda güzel bir satış tekniği olabilir işte bakın. En çok aranan ürünleri mesela buradan takip ettiğinizde bu ürünlerle ilgili mesela e, bir kampanya yapabilirsiniz. Güzel bir şey olabilir. Mesela eğer o ürüne karşı çok talep varsa, talep arz olaylarında o üründe işte daha fazla stok tutabilirsiniz. Böyle şeyler yapılabilir. Bilmiyorum, şu an aklıma tam gelmiyor ama bunları takip edebilirsiniz mesela. Güzel. Satışları arttırın demiş Pro sürümü. Burada işte Pro sürümü on kat daha düşün yani. Şu an e, baktığınız zaman gayet hızlı ama yüz bin ürün, yani çok büyük siteler için bence şu hız gayet iyi. Bence bana göre çok yavaş da değil. Baktığınız zaman kategori kadın bakın dedik orada çıkardı yani etiketler bilmem ne falan. Çok da böyle süren bir arama yapmıyor baktığınız zaman. Pat diye mesela üç demiştik ya. Bakın A K S tamam. E R K desek bekledik. Yani çok böyle bekletmiyor aslında yani. Ve Pro'su on kat daha hızlıymış. Düşünün. Yeni ultra hızlı arama motoru yüz binden daha fazla ürünlerde bile çok hızlı çalışır. Özel alanlarda. Özel alanlarda işte dediğim gibi herhalde şey olabilir. Hmm, ama woocommerce bu ürünlerle alakalıdır diye düşünüyorum. Markalarda arama var. Tabii ücretsiz sürümünde var, marka yok. Yani eş anlamlılar. Arama çubuğu bireysel olarak özelleştirme C S S. E daha fazlasıymış. Yani evet. Sorun giderme bu yeni geldi. Bu yoktu arkadaşlar. Bu görüntüleri yeniden oluştur. Daha iyi bir kullanıcı deneyimi sağlamak için mevcut ürünler için özel bir küçük resim boyutu oluşturması önerilir. Bu tek seferlik bir işlemdir. Bunu woocommerce görsellerini yeniden oluşturan tıklayarak yapabilir bilmem ne ya da başka bir eklenti kurup. Tamam, basalım bakalım.
Oluştursun. Eş zamansız testler işleniyor diyor. Harika, eklentinizin doğru çalışmasını etkileyebilecek herhangi bir sorun tespit etmedik diyor. Yani güzel. Ya da vardı da ben mi görmüyorum? Yok, bakın gitti. Görüntülerin yenilenmesi başladı. İşlem arka planda devam edecektir diyor. Eklenti arkadaşlar dediğim gibi kullanılır. Header sayfamızda bunu, header sayfamızda derken header kısmında bunu kullandık. Güzel kullanışlı bir eklenti, faydalı olduğunu düşünüyorum. Tavsiye eder miyim? Ederim tabii ki. Niye etmeyeyim? Hızlı, kolay, artı dediğim gibi güzel yani özelliği var. Ürünü burada direkt satış, yani bir taktiği olarak baktığınız zaman işte yazdık, bakın, bastık, görüyor musunuz burada aynen direkt isterseniz enterladığınız zaman böyle bir şey de var. Direkt kod bölümüyle ilgili ürünleri çıkarıyor mesela baktığınız zaman, ya da buradan da sayfaya, ürün sayfasına ulaşabilirsiniz. Sepete ekleyebilirsiniz. Bakın buradan miktarları da yani güzel. Onun haricinde başka eklenti için söyleyebileceğimiz yani ne olabilir? Şu karşı, karşılaştırmalara bir bakalım isterseniz. Neden Pro'ya geçmeyelim? İşte aramayı otomatik tamamlama yetiyor bize. Profesyonel güncelleme erişim demiş. Teknik destek tamam neyse. yüz ürüne kadar çok hızlı. yüzmüş, ben bin dedim pardon. yüzmüş. yüz ürüne kadar, yani ondan sonra da çok böyle düşeceğini zannetmiyorum ben hızının. on binden fazla ürün için çok hızlı. Evet, ücretli de varmış. yüz binden fazla ürün için çok hızlı demiş bilmem ne filan. Ultra hızlı arama motoru istek başına ortalama sıfır nokta iki saniye. Bulanık alan bunlar yok. Ya yüz ürüne kadar yüz ürüne kadar gelin, ondan sonrasını zaten bir bakarız, düşünürüz diyeceğim. Geçtik. Burada mesela ürün adına göre ara. Tamam, var bizde. Açıklamaya göre bilmem ne cart curt. Varyasyon. Varyasyon ürün S K U'suna göre ara. Yani bu S K U'lu arama çok böyle bilmiyorum kullanılabilir mi düşünüyorum ama bilemiyorum. Yani özel alanlara göre arama demiş, niteliklere göre, kategorilere. Tabii bunlar faydalıdır. Muhakkak ki faydalıdır. Yani ücretli sürümünde, ama bizim şu anki yani ücretsiz kısmıyla bile işimizi hayli hayli göreceğine inanıyorum ben. Yani bununla ilgili eğer benim gözümden kaçırdığım bir şey varsa arkadaşlar, bu eklentiyi kullanıyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bir bakalım, inceleyelim. Hatta şöyle yapalım. Sizin kullandığınız başka bir eklenti varsa, arama eklentisi, WooCommerce'de arama, ürün arama eklentisi varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazın, bakalım orada.
Kim ne kullanıyor mesela? Hangi arama eklentisini kullanıyorsunuz? Ondan sonra diğer demiş. Burada da çok dilli destek. Yani eğer yurt dışına ürün satıyorsanız tabii ki bu önemli arama kısmı. Yani çoklu dil özelliği. Arama formu bireysel özelleştirmesi, basit özel C S S demiş. Bu yok. Arama formu herhangi bir temayı gömme ve değiştirme konusunda yardım demiş. Yani ücretsiz kısmıyla bile bence işimizi görür arkadaşlar. Açıkçası. Evet, eklenti umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu da yani böyle çok detaylı bir şekilde anlatılacak bir eklenti değil. Ama mantığı ne? WooCommerce'te ürün eklentisi, yani ürün arama eklentisi e, hızlı artı güzel arattığınız zaman mesela güzel şekilde kategori, işte ürünü, etiketi, fiyatı, resmini, içeriğini hepsini çıkarabiliyor. Çok hızlı, yani hızlı, baktığınız zaman hızlı. Çünkü odaklanabiliyorsunuz ve zaman kaybettirmiyorsunuz müşteriye. Bu da çok önemli. iki saat bir ürün için aramıyor. Buradan kısa yoldan direkt hemen ulaşabiliyor. Bu önemli. Bence bunu hani e, gözden kaçırmayın derim size. Bu eklenti için bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi az önce eğer siz farklı bir eklenti kullanıyorsanız lütfen açıklama, yorumlar kısmına yazın. Bir inceleyelim. Diğer eklentilere de bakalım. Aradaki farkları da kıyaslamış oluruz hem. İleriki videolarda bir konumuz olur hem bu konuda. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen e, videonun sonunda beğeniye basın. Abone değilseniz de abone olmanızı bekliyorum. Destekleriniz için lütfen yorumda yazarsanız tabii ki ballı kaymak olur, benim için de çok iyi olur aslında. Bu tip videoları, eğitim videolarını ilgilenen arkadaşların ana sayfalarını düşürme imkanımız daha fazla olur. Önümüz bayram. Bayramla ilgili bir mesajım olacak ama gene de kutlayayım buradan. Tüm e, inanan Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutlarım arkadaşlar. Nice nice güzel bayramlarınız olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.